Evet sayın seyirciler, Çorum Web T V'de haber bülteninde bir misafirimizi ağırlıyoruz bugün. Muhtarlarımızı konuşturuyoruz. Her hafta bir muhtarımızı bültenimizde ağırlıyor. Kendilerini, mahallelerini tanıyoruz ve mahalleye yapılan hizmetleri kendilerinden dinlemiş oluyoruz. Bugün de Bahçelievler Mahalle Muhtarımız Hasan Kızıltepe stüdyomuzda misafirimiz. Sayın Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de gayet iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Biz muhtarlarımızla haber bültenimizde her hafta bir muhtarımızı ağırlıyor. Onları, mahallelerini tanıyoruz. Mahalleye yapılan hizmetleri duyurmaya çalışıyoruz. İlk olarak sizleri tanıyarak başlayalım isterseniz.
Öncelikle bir mahalle muhtarı olarak yapılanları ve yapılacakları dile getirmemde bu stüdyoya bizi davet ettiğiniz için kendinize ve Halil İbrahim Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hasan Kızıltepe kimdir? bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu. Çorum Merkez Çalyayla Köyü'nden doğdum. İlkokulumu orada okudum. Ee, sonra babamın Çorum'a taşınmasıyla buraya geldik. Burada babam bizi sobacılardan, sobacılara çırak olarak verdi. Cavit Çakaröz diye ustam vardı. Daha duruyor. Allah sağlık sıhhatini versin. Ee, ondan sonra e, sobacılık bitti. seksen yılında askerden geldim. Kendi iş yerimi kurdum. Soba demir doğrama atölye üzerine. Ee, bunu iki bin, pardon doksan üç yılına kadar götürdüm. doksan üç yılında Kösedağ Emlak adı altında bir ofis açtım. Emlak bürosu vardı. iki bin dört yılında inşaata başladım. Daha hala da emlak olarak devam ediyorum. iki bin on dört yılında e, arkadaşların tavsiyesiyle muhtarlığa aday olduk. Çok şükür kazandık. İkinci dönemde arkadaşların ille bir devre daha otur demesiyle muhtarlığa oturduk. Yine kazandık. Çok şükürler olsun.
İki dönemdir de hem Bahçelievler Mahallesi'ne, şehrimize hizmet vermektesiniz.
Aynen iki dönemdir. Aynen hizmet vermekteyiz.
Biz ilk şimdi sizi tanıdıktan sonra Bahçelievler Mahallesi'ni de bir tanıyalım ve tanıtalım istiyoruz izleyicilerimizle.
Tabii
Mahallenin konumu, nüfusu, mahalleye giden hizmetler, yapılan yatırımlar, bunlarla ilgili dilerseniz başlayalım.
mahallemiz, mahallemiz e, Çorum şehrimizde büyüklükten e, yüzölçüm olarak da aşağı yukarı nüfus olarak da büyüklükten ikinci mahallemiz. E, mahallemizin e, yüzölçüm olarak tam bilemiyorum ama e, Gazi Caddesi'nin oradan alınca Baha Bey'in üstü, <clears throat> e, Atatürk Anıtı'nın oradan, e, eski Devlet Hastanesi'nin üstünden, Çimento'nun oradan, Baha Bey'in üstü İçeridere bağlarına kadar komple Bahçelievler geçiyor.
Oldukça geniş bir alan.
Oldukça geniş bir alan. E, Geniş alanında hizmet alanı büyük oluyor. Hizmet alması biraz tabii haliyle. Çorum büyüdü gayrı, eskisi gibi değil. Yani şimdi bir ucu Bahçelievler düşün, bir ucu Bayat Gediği, yani bir ucu TOKİ. Yani hakikaten başkanımıza bu hususta da e, yani helal olsun diyorum. İyi yetiştiriyor. Çünkü tek mahalle değil, Çorum'da büyüdü, mahallelerde büyüdü. Onun için e, evet on beş tane mahallesi var.
on beş tane mahallesi var Çorum'un şu anda.
E, ben yani mahalleye amacım hizmet. Ne, ne yapabilirim? Fakirim fukaremi nasıl gözetleyebilirim? Ee, sağ olsunlar. Ben bürokrasilerle aram çok çok iyi. Allah razı olsun. Hepsinden de gittiğim yerden olmaz demiyorlar. Ee, belediyemiz olsun, diğer bürokrasilerimiz olsun. Allah razı olsun. Gittiğimiz yerde yok demiyorlar. Sayın Başkanımın da e, bize burada bir güzellik yaptı. Allah razı olsun. Ona da teşekkür ederim ayrıca. Bize bir müdür atadı. E, bu müdürümüz de böyle o kadar mütevazi iyi bir arkadaş. E, Mustafa Kanat isminde veriyorum. E, önceden tek tek gidiyorduk. Müdürleri işte isteklerimizi, arzularımızı tek tek dile getiriyorduk. Şimdi öyle bir şey yapmıyoruz. Allah razı olsun. E, Mustafa abimizi arıyoruz. Mustafa Kanat müdürümüzü arıyoruz. O bütün müdürlerimize vermiş olduğumuz dilekçelerimizi, havalesini yapıyor. Sağ olsun aniden görülmese de o işimiz görülüyor. Burada Mustafa Kanat müdürümüzü bize müdür olarak atadığı için başkanımıza da ayrıca teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Ee, peki bu mahalle dediğiniz gibi e, bayağı büyük bir mahalle, oldukça geniş bir mahalle.
Evet.
Tabii e, oraya hizmetler de gidiyor.
Evet. Evet.
Bu vakte kadar e, yapılan hizmetler ve yatırımlar hususunda da e, söyleyeceklerinizi dinleyerek devam edelim söyleşimize.
Valla ben e, iki bin on dört yılında muhtar olduğumda e, Sülüklü Deresi'nin halleri perişandı. İsmail Kakacıoğlu'nun etrafları bozuktu. Şu anda e, yani mahalle olarak on üç on dört tane cadde asfaltlandı. En az yüze yakın sokakların asfaltı yapıldı, kaldırımları yapıldı. Tabii eksiklerimiz var mı? Var. Yani tabii bir şekilde onlar da tek tek acelesine göre, yani ihtiyacına göre karşılanıyor. Hepsi birden olacak diye de bir şey yok. Ee, bu şekilde iki tane kültür evimiz yapıldı. Ee, Allah nasip ederse inşallah birisi aşağıda e, Hünkar Park'ın içinde kadın kültür evimiz var. Orada faaliyetteydi işte. Şu anda virüs davasından e, biraz ağırlaştı. Yukarıda Sülüklü Çeşmemizin yanındaki yeni yapılan kadın kültür evimizde açacaktık bu virüs olmasaydı. Ama inşallah başkanımla istişare halindeyiz. Onda en kısa zamanda açacağını söyledi yani.
Kültür tesisleri, spor tesisleri, pek çok yatırımlar yapıldı. Bunun haricinde gelen
Şu anda benim, evet, şu anda benim zamanımda aşağı yukarı e, park olarak yirmi sekiz tane park koymuşuz benim muhtarlığım esnasında. Hatta ben gençlere bir de müjde vereyim.
tabii.
Yukarıdaki Yavru Turna mahallemizin, Yavru Turna mahallemizin e, Yavru Turna Ortaokulu diyebileyim. E, Mehmet Akif Ersoy ikinci caddenin devamında oraya güzel bir kapalı halı saha müjdesini aldım ben başkanımızdan. İnşallah Allah nasip ederse oranda plan proje bitti, ihalesi de bitti. En kısa zamanda başlayacağını söylediler. Yine de bu şeyden dolayı en büyük parklardan, şey pardon, en büyük spor salonu halı saha olarak bizim ora oluyor. Bunu da ayrıca kendisine Halil İbrahim Başkanıma teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tabii e, mahalle büyük olunca, yatırımlar da çok olunca hepsini hatırlamak e, biraz sürebiliyor.
Çok güç.
Siz hatırladığınız kadarıyla notlarınız da e, var.
Aynen, aynen. Evet.
E, bu spor tesislerinin dışında e, asfaltlardan bahsettiniz. E, pek çok yere asfaltın e, gittiğini, e, mahalleler, caddeler, sokaklar.
Evet.
E, devamında yapılan e, oraya hani yapı olarak e, yapılan yatırımlar varsa onları da biraz dile getirirseniz e, devam ederiz.
Şimdi e, ya benim burada Halil İbrahim Başkanıma yani minnet borçluyum. Şimdi bugün eğer bir başkan sağ olsun, Allah razı olsun, bugün bir afet evlerine kadar, afet evlerine kadar o asfaltı götürdü de orada yaşayan bir on beş yirmi hanelik o garibanları sevindirdiyse ben bundan gurur duyarım yani. Oraya kadar asfaltımız gitti. Şu anda asfalt istenilecek yerim azdan az desem az. Sadece benim en fazla sıkı, sıkıntım şu anda Karşıyaka. Bak Karşıyaka e, mevkiim. Oranda Halil İbrahim Başkanımız tabii e, bunu biliyordur ama e, o mesela diyor ki altyapıyı, elektrik altyapısını aldır, yarın kaldırımını da yapayım, asfaltını da yapayım diyor. TEDAŞ'a gidiyoruz, TEDAŞ ödenek yok diyor. Benim en zor durumda olduğum yer Karşıyaka çevresidir.
Bu anlamda da talepleriniz var.
Aynen.
Tabii.
Ha, yapılan hizmetlerde şu anda e, notum da var. on üç tane caddem asfaltlanmış. Aşağı yukarı yüze yakın sokağım asfaltlanmış. Kaldırımlarım yapılmış. E, deminki dediğim gibi yan, yani eksiğimiz var mı? Vardır haliyle. Koca, koca mahalle.
Muhakkak zamanla hepsi
Evet. Ama bunları da ayrıca zaten buradan da e, ben notlarımı aldım. Yapılacak Yerlerin notlarını aldım. Bunu da e, Mustafa Kanat Müdürüme gönderdim.
Muhtarlıklar Müdürlüğü'ne.
Aynen Muhtarlıklar Müdürümüz Mustafa Kanat Bey'e gönderdim. Sağ olsun o da ilgilendi. Bireylere havalesini yaptı.
Çimento fabrikasını da bu mahallenin kapsadığını söylemiştiniz. Yakın zamanda biliyorsunuz orası belediyemiz tarafından e, satın alındı ve oraya e, yeni bir e, şehir oluşturulacak inşallah.
Evet. Evet.
Sizin bu da sizin mahallenize e, tabii nasip oldu.
İnşallah. Aynen ben de or evet.
Burayla ilgili söyleyeceklerinizi de alalım.
Şimdi şöyle, çimentonun belediyemiz tarafından alınmasını ben sevindim yani. Ee, en azından belediyemizde olursa hem belediyemiz güçlenir. Bir şeyler olursa belediyemiz güçlenir. Hem de Çorum'un sadece Çorum'un çevresinde değil, orası Allah nasip ederse Bahçelievler'in çevresini de değiştireceğini umuyorum. İnşallah e, yani çok güzel oldu. Oraya daha değişik olur. Oranın çehresi değişir. Ayrıca da başkanımızın aldığına çok sevindim ben.
Siz e, mahalle muhtarı olarak genel anlamda e, yapılan hizmetlerden ve yatırımlardan memnun olduğunuzu ifade ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Yeni e, yatırımlarda beklediğinizi ifade ediyorsunuz.
Evet.
Biz izleyicilerimize e, Bahçelievler Mahalle Muhtarı olarak ve aynı zamanda o, orada e, bulunanların dertlerini bilen e, kişi olarak izleyicilerimize mesaj mahiyetinde son sözlerinizi de alarak dilerseniz söyleşimizi, e, muhabbetimizi bitirelim.
Şimdi ben buradan ben buradan e, şunu da buraya kadar bu fırsat bana verilmişken şunu da dile getireyim.
Muhakkak buyurun.
Şu anda şu anda e, inanırsan interneti çekmeyen benim binlerce öğrencim var. Bunlar evlerden ders yapmaya çalışıyorlar. Başkalarının evlerine gidiyorlar. Ya ben bundan vicdan azabı çekiyorum. Valimiz de inşallah, Sayın Valimiz de bunu duyar buradan. İnşallah o da yardımcı olur. Bu internetimiz olmayan yerler bir an evvel internet. Onun haricinde bir de e, şunu dile getireyim de, ya bu Milli Eğitim Müdürümüz mü yardımcı oluyor, valiliğimiz mi yardımcı oluyor? Şey olmayan, tablet olmayan çok öğrencimiz var. Çok fakirimiz, fukaremiz var. Bahçelievler deyince yani zengin bir mahalle görüyorlar. Ama benim bak e, Dumlupınar var, Sülüklü var, İpekli var, Çoraklı var. Oralarda şu anda binlerce, on binlerce kişi yaşıyor gecekondularda. Yani biz diyoruz ki gariban fakir fukara hakikaten elinde bir tablet olsun bu çocuğun istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Sayın Muhtarım.
Şimdi sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Bir de şu e, tabii bunların dilekçesini verdim ama e, çünkü bunu beni izlerler şimdi. E, dile getirmeyince olmuyor. Karşıyaka'nın asfaltını zaten kaldırımını söyledik. Burada Dumlupınar Gecekondu'nun imar değişikliği, oradan başkanımızın haberi var. İlgileneceğini söyledi. İpekli Evler'de bulunan çoraklı bağların içerisinde en az otuz tane gecekondumuz var. Belediye bloklarının üstünde.
Oranın imarını istiyorum. Şu anda kişilerin yolları kesildi, kapandı. Ee, oranın bir imarı açılıp altyapısının yapılmasını istiyorum. Ee, isteğim çok ama isteğim çok ama bunu e, aynen ilettik.
Siz bunu iletmişsiniz e, muhtarlıkta. Umarım ya,
İnşallah en kısa zamanda başkanım da bundan ilgileneceğini düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler diyorum.
biz teşekkür ediyoruz. E, sağ olunuz. Bültenimizde sizi ağırlamış olduk.
Allah razı olsun.
Evet sayın seyirciler, Bahçelievler Mahalle Muhtarımız Hasan Kızıltepe konuğumuzdu. E, mahallesini tanıttı, yapılan hizmetleri anlattı, taleplerini iletti. Bununla birlikte biz de bültenimizi noktalıyoruz. Haber bülteninde tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.